Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün sizlere Türk futbolu ve futbolcularıyla ilgili bilgiler derledim. Hazırsanız izleyelim. Bugüne kadar dört büyüklerde forma giymeyi sadece iki futbolcumuz başardı: Sergen Yalçın ve Burak Yılmaz. Önce Fenerbahçe'de, sonra Galatasaray'da oynayan yirmi bir futbolcumuz var. Bunlardan halen kadroda olanlar Burak Yılmaz ve Olcay Adın'dır. Ne ilginç ki önce Galatasaray'da, sonra Fenerbahçe'de oynayan futbolcu sayısı da yirmi bir. Bunlardansa üçü kadroda: Emre Belözoğlu, Caner Erkin ve Mehmet Topal. Süper Lig'deki en uzun boylu oyuncu iki metre beş santim boyuyla halen Elazığspor kadrosunda olan Hırvat Vanya Ivesa'dır. Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki ilk derbi bin dokuz yüz dokuzda oynandı. Maçı Galatasaray iki sıfır kazandı. Süper Lig tarihinde hem Galatasaray'ı hem Fenerbahçe'yi çalıştıran teknik direktör sayısı dört. Bunlardan sadece biri Türk, Mustafa Denizli. Türk A milli takımında en genç yaşta oynayan futbolcu Nuri Şahin'dir. Nuri ilk maçına çıktığında on yedi yaşından sadece bir ay almıştı. Türkiye Kupası'nı en fazla kazanan takım Galatasaray'dır. Sarı Kırmızılılar kupayı on beş kez almayı başardılar. Türk futbolundaki en karlı transferi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Fenerbahçe yaptı. Bursaspor'dan dokuz milyon beş yüz bin avroya aldığı Balic'i Real Madrid'e yirmi üç milyon avroya sattı. Yani bu transferden on üç buçuk milyon avro kazanç elde etti. Süper Lig'de en fazla küme düşen takım yedi seferle Samsunspor'dur. Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin yüzüncü yıllarında kadrosunda olan ve şampiyonluk yaşayan tek futbolcu Tümer Metin'dir. Türkiye liglerindeki seyirci rekoru yirmi iki Eylül iki bin on üçte oynanan Beşiktaş-Galatasaray maçına ait. O gün statta yetmiş altı bin yüz yirmi yedi biletli seyirci vardı. Lig maçları dışındaki rekor ise Galatasaray Olympiakos maçında gerçekleşti. otuz bir Temmuz iki bin ikide Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanan maçı yetmiş dokuz bin dört yüz on dört seyirci izledi. Türkiye'nin ilk Süper Lig şampiyonluğunu bin dokuz yüz elli dokuz yılında Fenerbahçe kazandı. Üç büyüklerin üçünü de çalıştıran tek teknik direktör Mustafa Denizli'dir. Daha da ilginci üç takımı da şampiyon yapmayı başarmıştır. Fenerbahçe Galatasaray derbisinde şu ana dek alınan en farklı skor yedi sıfır oldu. bin dokuz yüz on bir yılında oynanan maçı Cimbom kazandı. Süper Lig'in en uzun deplasman galibiyet serisi rekoru Fenerbahçe'ye aittir. Sarı lacivertliler bu seriyi on iki maç sürdürmeyi başarmıştı. Tugay Kerimoğlu doksan dördüncü ve son kez oynadığı milli maça doksan dört numaralı formayla çıkmıştı. Bugüne kadar Dünya Kupası'nda kırmızı kart gören sadece iki Türk oyuncu oldu. Bunlardan biri Alpay Özalan, diğeri Hakan Ünsal. İki futbolcu da üç Ekim iki bin ikide Brezilya ile oynadığımız iki bir kaybettiğimiz maçta oyundan atıldı. Süper Lig tarihinde en gollü maç on altı Mayıs bin dokuz yüz doksan ikide oynandı. Fenerbahçe Gaziantepspor'u sekiz dört yendi. Dünya Şampiyonası'nın en hızlı gol rekoru Hakan Şükür'e aittir. Hakan Güney Kore'yi üç iki yendiğimiz maçta ilk golü maçın on birinci saniyesinde attı. Süper Lig tarihinin en uzun süre yenilmeyen takımı Beşiktaş'tır. Siyah beyazlı ekip tam kırk sekiz maç mağlubiyet yaşamamıştı. iki bin ikide oynanan Fenerbahçe Galatasaray derbisi altı sıfır Fener'in üstünlüğüyle sona erdi. Fenerbahçe gol attığında Galatasaray Başkanı Özhan Canaydın alkışlayınca bu centilmenlik camiadan tepki aldı. Ancak Özhan Canaydın aynı yıl Dünya Fair Play ödülüne layık görüldü.
Süper Lig'de şampiyonluğu en çok tadan teknik direktör Fatih Terim'dir. Fatih Hoca Galatasaray'a altı kez şampiyonluk turu attırdı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha Diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.